Ya T A N K U R T Manas. Reklamını yaptım piç, el salla. <laughs> Neyse. İkincileşin. C. Seni fleximle uçurur yere düşene kadar beş posta atarım. Siken bensem ayakta alkışlar eş dost tarafım. Bana bulaşman hataydı, alt taktım madalyanı babacık. Seni kimse siklememiş, amın hala daracık. Fıtratımda yok kankamın siktiğini kanatmak. Bizde kanı koldan değil alırlar anca makattan. Çok sokmadım abartma lan, diktim amını apartman. Ben flex ünlü oldum, sen hidra marka yaraklan. On kişiye satıp prim değil demek saf olmayın. Rapçileri gelin ediyorum, sensin bu ay abonmanım. Bir daha manası karşına alacak olursan stolhur. Götüne girer o gardaki bütün tren vagonları. Gazi Osman Paşa burası, kaba etine dövme korum. on dört yaşında kız elleyen mi fanlarına örnek olur. Klibindeki otistik hareketlerin kamu spotu gibi. Bonzai içmeyin sonra çocuğunuz böyle olur. Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen. Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler. Dağılan götü toplatınla yerden. Ben orospuyu bir kez sikerim, başka cevap vermem. Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen. Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler. Dağılan götü toplatınla yerden. Ben orospuyu bir kez sikerim, başka cevap
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
vermem. Şartiyeri giyin gel, bu prim değil anlaşalım. Kemik kırmak için muştaya ihtiyacı yok kargaşanın. Fazla saçmaladım fakat bil arayı da kapatırım. Pakete resmini koysalar sigarayı da bırakırım. Bu gevşek nerede prim kokusu alsa hemen verir baş. Sıfatını siktiğim aynı Selahattin Demirtaş. Ezileceğini bile bile saçma altta direnmen. Rüyamda bir yarrak gördüm evet Stolhır'a girerken. Şimdi bana ne diyeceksin abimi, kankamı ya da neyse siktir etsen giyin gel bir tanganı. Biraz kan tadıyla yaptım, hisset içine yeterli. Askerlikte piyadeydin, adamlığın bedelli. Abicim ergenlikten kurtulup biraz daha olgun olun. Bu film artı on sekiz ve pornografik korku dolu. Kapalı gişede oynatacağım anıran M C boklu donu. Yani şarkının ana teması Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen.
Amına koydum onun.
Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler. Dağılan götü toplatınla yerden. Ben orospuyu bir kez sikerim, başka cevap vermem. Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen. Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler. Dağılan götü toplatınla yerden. Ben orospuyu bir kez sikerim, başka cevap vermem. Tam manas bir Rolex sense ucuz mal bir kasıyorsun. Neden internette bolca fake hesapla kasıyorsun? Gırtlağına basıyorum ve ben şahım al piyonu. Bana sanaldan orospu diyen klavye şampiyonu. Konuşmadım artık sır tutmaz bu tam bürünür. Hip hop sayfalarına yalvar yayınlasın albümünü. No birle bedava düet atman dileğiyle. Adet kanını iki parmak yapıp gösteren bir am düdüğü. Ben de C
Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Yabette çalar sen de ay ay ol. Bütün fayanı döktüm oğlum, yakışır giyse dantel mayo. Sikik cesedim parçalanır, yeni bir mekan buldum. Tankurt götünde çekin yaptı, o artık bir mayor. Pasif ordun kaldırmaz dört bir koldan saldırımı. Bil ki seni evinden değil erkekliğinden aldırırım. Bir dikiş tutmaz yeter bazen kapat bence baldırını.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Bir dahakine cevap vermem, cenazeni kaldırırım. Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen. Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler. Dağılan götü toplatınla yerden. Ben orospuyu bir kez sikerim, başka cevap vermem. Ateşte yaklaşma, combo çektim ergen. Ben hardcore'u yaparsam adına porno şekli derler. Dağılan götü toplatınla yerden. Ben orospuyu bir kez sikerim, başka cevap vermem.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani. Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına püh, amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizin. Amına kodum orospuları yani. Onlar hani çıkmasın.
iki bin on dört Tankurt Manas. Ateşte yaklaşma Part iki. Beat'te Tolga Eren. Hey yo. Müzisyen egolarıyla çalışır. Egolarıyla var olur. Benim hedefim hep yüksekte olduğu için kendimi en üste koyarım. Şimdi iyi dinle piç kurusu. Benim egolarımın altında ezilmekten vazgeç. Git kumda oyna. <laughs> Neyse. Çok seviye üstü bir diss oldu. Seviyeyi sona doğru düşüreceğim. Merak etme. Yav C'ya, yav C'ya, yav C'ya, bitch. Gazi Osman Paşa'dan selamlar.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi.
Pustu kodeskini, tam arkamda ölüm timi. Burjuvalar bilmez ama gettolar tanır beni. Hepsi asi geni, asil
Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Türk'ün kanı. Mahallemde akıllı ol çünkü herkes sabıkalı. Kreuzberg bucak, gel otur burada kucak. Bize tuzak kuranların cesetleri sallanacak. Sanma aklanacak, onca hakla paklanacak. Mazlum ahı alanlardan bir gün hesap sorulacak. İstediğiniz alın, burası hardcore'un dorukları. İşte Kodes ve Massaka sokakların kralları. Erkeğin karıları, sert bakışlı nonoşları. Kahpelerin arkasından iş çevirir godoşları. Yolun sonundayım, bu yüzden yolumdayım. Kimsenin hakkını yemeden yaşamak zorundayım. Kendine gel, barış için savaşmak gerek. Bilirsin, ölmemek için öldürmek gerek. Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz varsa taşlı kodre meydan.
Masaka otuz altı sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan.
Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz Varsa taşla kodre meydan.
Masaka otuz altı sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan. Masaka kurşunlar mı dizdim masaya? Sokaklardan gelen ses önem vermez tasmaya. Çetem hareketlenirse durmaz gelir asmaya. Kurtlar arasında kuzu ortak olmaz pastaya. Bitmedim, teke teke bindirdim. Yanımdaki pitbulllarıma düşman kanı içirdim. Paslanmış makaslarımla casusları bitirdim. Kalbim bir gece durmuştu, morgda yine dirildim. Alacakaranlık başlasın, geceler sarsın. Getolardan anlatma sen, mafyalarla dansın. Dünyanın yalanlarına gözü körler kansın. Masaka kodesince metropoller yansın. Renkli dünya renk atar, duvar yumruğu sert yapar. Könük sası deyince ben kanım durmaz hep akar. Silah kurşun tek atar, kardeş kardeşi
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püf, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim. Anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim
Yalanlar. Ya edemezsin yalanlar. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben de çünkü kızından dedim.
atar. Sizin boru öter sırf karlar düşene kadar.
Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan.
Amına kodumun doğurdu.
Bekliyoruz varsa taşla kodre meydan.
Burayı terk et.
Masaka otuz altı sokaklara ceylan.
Burayı terk et ananın amını sikerim.
Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan.
Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz varsa taşla kodre meydan.
Masaka otuz altı sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan.